Çift kişilik oda yeni bölümde bizi neler bekliyor? Nilüfer'in hisseleri aldığını öğrenen Kaan için işler artık eskisi gibi olmayacak. Bölümde olaylar daha da karmaşık hale gelecek. Öncelikle dizimizi çok seven ve final yapmasın diyen herkesi videomuzu beğenmeye davet ediyoruz. Bakalım bu güzel hikayeyi devam ettirmek isteyen kaç kişiyiz? Yeni bölümde Kaan, son yaşananlardan sonra Nilüfer'e karşı ciddi şekilde tepkili davranacak. Artık ona tam olarak güvenmemeye başlayacak. Nilüfer'in Sevil'e çalıştığını fark edecek ve onu farkında olmadan daha büyük bir oyunun içine çekecek. Ancak tüm bu karmaşanın içinde Kaan, kalbini Nilüfer'e kaptırdığını fark etmeden duygularına yenik düşecek. Bu durum ilişkilerinin seyrini tamamen değiştirecek. Kişilik Oda analiz videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yeni bölümle ilgili tahminlerinizi de bizimle paylaşın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.